Oynama hiç yok. Samsun'u, Giresun'u görüyorum, çok şahane oynayırlar. Onlar çok şahane oynuyor. Seviyorum o uşakları. Bu yerleri de kaldırdım attım. Ki dersem abi bastonla vuru eldireceğim onları.
Önüne gelen her takıma yenildiler babaanne.
Yenildiler görüyorum ben.
Habire yeniliyorlar artık, bir, bir iki maç daha yenilirsek düşme potasına gireceğiz. Yani artık alt liglere düşeceğiz.
Onlarda hiç iş yok oğlum. Delikanlı uşaklar ne oynayırlar ne hiçbir şey.
Ya.
Düşeyler aman yere, düşeyler aman yere. Ha öyle midir o? Ha bu Allah onlardan iyi oynarım Abdullah. Ha bu Allah seksen altı yaşına yukarıyım onlardan iyi oynarım.
Aldık
Nedir bu rezillik?
ya aldıkları parayı anca parayı gidip alıyorlar bankadan, o kadar.
Yok o, ben öyle adama para vermem ki. Ebedi hayatta vermem. Vurma vururum onları. Oynamayla biraz. Hiç oynamayla. Benim sözümü tut, hiç oynamayla. Hiç oynamayla.
Çok kötü duruma getirdiler Trabzonspor'u babaanne.
Kızayım da onlar için diyorum gideceğim de var vuracağımlar. Hem daha oynadıkları yerde. Ha oynadıkları yerde vuracağım onları. Ulan sen ne de rezil ettin bizi. Ben Kıbrıs'tan görüyorum ettikleri ucu. Ne oynama ne güzellik. O nedir o nedir? Ha?
Kuvvetleri yok, kuvvetleri yok. Koşamı, koşa,
Kuvvetli. Ulan nasıl yok koca delikanlı arı?
koşamıyorlar, koşam,
Koca delikanlı oğlum. Koca delikanlılar nedir o?
koşamıyorlar, koşamıyor. Yavaş.
Samsun'un Giresun'un delikanlıları çok güzel oynayırlar. Onlara helal olsun. Onlara helal olsun onlara. Bak onları sevdim, onlara helal olsun.
Aynen.
Trabzon'unkileri benim emeklerim haram olsun. O kadar. Ben kabul etmiyorum onları. Ebedi hayatta etmiyorum.